Masallar Fenerbahçe'yi bu hale getirdi ve Bülent Uslu'ya katılıyorum. Bu kaybedilen sezonun da, ki bence kaybetti sezonu Fenerbahçe, bugünkü gösteremediği reaksiyonla sekiz maçta sekiz maçı sekiz haftanın dört maçında puan kaybeden bir Fenerbahçe'den bahsediyoruz ki ligin başı en azından Fenerbahçelilerin umudunu kırdı bu puan kaybı.
sekiz puan. Puan ortalaması iki.
Ben açıkçası Beşiktaş'ın sezonu ve ligi çok vahim bir tabloyla karşılaşmazsa, şanssız sakatlıklar yaşamazsa Fenerbahçe'nin önünde bitireceği kanaatindeyim. Şimdi El Nesri felaket bir performans gösteriyor. Onun yerine, daha doğrusu önüne alınan John Duran ortada yok. Kötü bir operasyon. Fenerbahçe'ye kaptanlık verilen, yani Fenerbahçe kaptanlık bandı verilen Mert Hakan yine tribünde kavga ediyor. Yıllardır aynı olay.
Kavga etsin diye getirmişler adamı ya.
Fenerbahçe takımının en iyi oyuncusu Bülent Uslu'nun dediği gibi üçüncü kalecisi Tarık Çetin. Samsunspor'un evet haklı. Bir golü iptal edildi. Bir penaltısı iptal edildi. İkisi de doğru karar. Ama çok daha iyi oynadığı ortada. Ve bu Samsunspor, yorgun Samsunspor Fenerbahçe takımına çok net bir şekilde üstünlük kurabiliyor. Ve açıkçası Sayın Ali Koç'un sezon başında, daha doğrusu seçim öncesinde söylediği bu takımı herkes şampiyon yapar gibi bir kadroya falan sahip değil Fenerbahçe.